İsteklerinizi yazın abi. Aranızdan beğendiğim bir kişiyi seçeceğim ve videoda kanalını tanıtacağım. İsmini söyleyeceğim. Yorumlarınızı da bekliyorum abi. Hala like atmadın mı? Eğer like atarsan inşallah şunun gibi Ferrari veya istediğin herhangi bir şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya geçelim. Selam millet, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte ConCon Craft'ın 4. mü 5. mü bölümündeyiz, neyiz yani, öyle bir şeyiz. Bugün de efsane bir ConCon Craft videosuyla birlikteyiz abi. İnşallah da güzel bir video olur. Öncelikle bu arada bende Emerald var 8 tane. Hani madene bayağı gittik, biz bayağı kasıldık, hatta kırılacak yani kırılma durumuna geldi. Video dışında bayağı oynuyoruz gençler. Şimdi ben birazcık stokları yeniledim, hani az bir şey, çünkü çok cidden çok uğraştıran, yani kahveler uğraştırıyor gençler, öyle diyeyim ben size. Kahveler uğraştırıyor cidden yani, bu yüzden bizim hani yani şey yapmam gerekti. Kakao ağacı, hani kakao ağacını, yani kakao tarlası mı diyeyim, öyle bir şey diyeyim. Yapmam gerekti ve ben video dışında, ya video dışında değil de bunu video içinde yaptım. Fakat video hani silindi, nasıl silindi? Ben hani bir mesela şu an baştaki izlediğiniz outro gibi bir şey var ya, video like atın gibisinden hani. Onu yapıyordum abi, yanlış bir şey dedim hani, yani konuşamadım videoda, onu sileyim derken abi CTRL A yapıp Shift Delete yapınca o da gitti, yemin ederim bakın öyle gitti. Bu arada pazarda neler var diye geldik bakalım. Berkay evet bir şeyler satıyor. 2 tane ekmek varmış, 10 liradan satıyor. Abi Berkay salak mı ne? Neyse, bir de 100 liraya kitap satıyor. Acaba kitap ne kitabı onu da bilmiyoruz. Alsam mı ki? Alayım abi, dur. Yok lan yok, Berkay'a güven olmaz abi. Berkay hani Berkay'ın şeyinden bok bile çıkabilir ya. Bok da çıkabilir diyeyim. Güvenemiyorum da neyse tamam. Pazarımıza bu arada bir şeyler ekleyebiliriz, onu da söyleyeyim abi. Neyse şimdi serverda bu arada asansör geldi server'a, hani belki söylemedim biliyorum. Videonun başında söylemedim. Asansör geldi server'a. Bu arada abicim bu videoyu 250 like bekliyorum. Tam tamına 250 like abi. Çünkü öbür bölümü 1000 like gelmiş. Bu videoda 250 like geleceğini umaraktan 250 like diyorum. Geldiğinde yeni bir şey işte ConCon Craft videosu gelecek. Bu arada Alper oduncu açmış abicim. Baya güzel oduncu açmış yani, dekorasyonu falan filan. Harbi hoşuma gitti oduncu. Odunlarından birazcık alalım abi. Dur 64'lük alalım. <clears throat> Serverda bir tek ticaret yapan benim abi. Hani serverdakileri söyleyeceğim zaten. Kahve alan yok bizden. Bir madene giderken içime, yani madene giderken alıyorum. Bu arada tarlalarımız satıldı. Hani bu satıldı zaten. Berkay aldım. Ne yazmış buraya? Katil Sultan tarlası, girene girelim nokta. Bakın bu arada şurası bizim tarlamız. Kakao diktim ben. Kakao.
Video içinde yaptım bunları. Fakat <laughs> gitti yani video. Neyse. Bunlar büyüsün abicim. Buraları sonradan şey yapacağız yani. Burası da Metin'in tarlası, girmek yasaktır. İşte burası Berkay'ın tarlası. Berkay oynamıyor. Yok pardon. Yok lan, Berkay tarla bile almamış. Berkay oynamıyor seri adam gibi. Neyse. Şimdi bu bölüm ne yapacağız gençler? Öncelikle bir muhtara gidelim abi, tamam mı? Muhtara bir gidelim yani, bir görün abi şeyi falan, asansörü. Sonra muhtara yeni olaylar geldi. Muhtar benim bu arada, onu da söyleyeyim abi. Muhtar benim. Şimdi buradan girdik miydi? Burada asansör var gençler. Bunun kapısını açıyoruz abicim. Tamam mı? Buraya, bu bölüme geliyoruz. Tam bunun üstüne. Sonra burada bir buton var abi. Plugin bu arada. Bastığımızda abi gördüğünüz gibi bu şekilde bu bizi yukarı çıkartıyor bu cam blok. Tamam mı? Açalım abicim, çıkalım. Şimdi muhtarın yerine geldik abi. Tamam mı? Gördüğünüz gibi muhtarın yeri burası. Bu şekilde muhtarın yeri var. Bu arada kapıyı şuradan açıp kapatma özelliği var muhtarın. Onu da söyleyeyim. Hani kapı yani isteyenlere açmayacak. Sonra muhtar parası borçlar %50 faiz. Ben kullanamıyorum yani. Fakat borç alabilirim. Borç nasıl alırım? Mesela 5 tane diamond aldı ya biri diyelim. Benden izin isteyecek tabi. Bunu 24 saat içinde, gerçek zaman diliminde, gerçek hayattaki 24 saat içinde hani bunu 5 diamond alırsa 10 diamond olarak getirecek 24 saat içinde. Getirmezse gençler evine haciz gelecek. Yani gerçek hayat gibi uyarladık. Neyse. Onun dışında fazla bir şey gelmedi server'a gençler. Kakao tarlası falan yapıldı. Abi çok şey var. Hop dur. Biz bir uyuyalım en iyisi. Dur, kimin orası? Bir dakika, Berkay'ın evi. Burası benim. Alper de bayağı güzel satışlar yapıyor. Abi bu ne kadarmış? 12 tane varmış. 12 taneyi de ben alacağım çünkü abi bunlar harbi, bunlar lazım bize. Yeter ama artık. Yeter ama artık. İkidir bir şey demiyoruz. Yeter ama. Neyse. Şimdi bir eve çıkalım abi. <clears throat> Hop. Şimdi bunları bu arada abi. Burayı videoda yapacağız. Burayı öbür videoda yapacağız. Bakın abi efsane yaptım ben burayı. Bu şekilde gördüğünüz gibi efsane yaptım burayı. Enchant odası falan yapmayı düşünüyorum sizlerle. End'e falan gideceğiz fakat sonraki bölümlerde birazcık gelişmemiz lazım. Şu an gelişme aşamasındayız gençler. Şimdi üste çıkalım abicim. Şuraya baktığımızda magma bloklarımız var. Nether'dan topladık. Diamond'larım falan filan var. 8 tane zümrütüm falan var burada. Gençler onun dışında blok topladık. 2 tane gapple. 2 tane gapple da bu arada şeyden, spawner'dan çıkarttım. Video dışı. Bunlar malzeme genç. Bizim malzemelerimiz bunlar işte. Buraya koyun malzemeleri. Ben. Onun dışında sonra ne yapalım şimdi? Bu bölüm pek hani yapmak yani şey yok abi. Fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü hiç düşünmedim. İlk bir uyuyalım abicim. Hop şöyle yat bakalım. Asansörü de o şekilde abi. Muhtar asansörü geldi server'a. Yani muhtarın asansörü geldi. Öyle diyeyim. Muhtarlık için asansör geldi.
Bu bölüm abi ne yapalım biliyor musunuz? Bu bölüm ne yapabiliriz? Bu bölüm ne yapabiliriz? Evet abi, bu bölümde şeye gidelim. Bu arada yumurtayı alayım da hatta kafana atayım senin. Çıkmadı. Şey yapalım bugün. Neydi? Nether'a birazcık gideriz abi. Birazdan Nether'a gideceğiz. Fakat ilk öncelikle şu tarımlarımızı yapalım be. Nether'a hatta bu bölüm gitmeyeceğiz abi. Nether'a bu bölüm gitmeyelim. Şimdi bizim seed toplamamız gerek. Seed toplamamız gerek. Seed satan var mı acaba? Seed satan var mı? Berkay, evet, Berkay satabilir aslında. İnşallah satıyordur Berkay, çünkü saçma şeyleri satmayı seviyor. Fakat satmıyormuş. 22 tane alalım abi. Şunlardan da basalım arkadaşlar. Bak bu ucuza satmış. Güzel olmuş yani. Adamsın Berkay. Bir tane ekmek 5 TL. Berkay sen ne yapıyorsun kardeşim Allah'ın aşkına. Magma blok satıyormuş. Bu arada paramız da gittikçe azalıyor abi. Para kasılırız video dışında, sıkıntı yok. Şimdi seed satan olmadığına göre ne yapacağız bu bölüm? Şey yapalım abicim. Kahvehane burası. Bir tane <clears throat> şey yapalım. Ya işte farmı toplayalım abicim. Bu bölüm sıkıcı olabilir, kusura bakmayın. Bu arada abi dediğim gibi 1000 like gelmiş. Bu videoyu 250 like bekliyorum. Bu videoyu 250 like geldiği takdirde yeni ConCon Craft ile sizlerle birlikte olacağız. Bu arada tarlanın yolunu şaşırdım. Çaktırmayın. Yeni ConCon Craft ile sizlerle birlikte olacağız gençler. Hani bu arada konuk <clears throat> istiyor musunuz seri, onu da söylerseniz mutlu olurum abi. Ünlü YouTuber'lardan alabiliriz hani konuk, istediğiniz bir konuk varsa yorumlarda belirtin. Arkadaşlar öncelikle bir şey demek istiyorum abi. ConCon Craft'ta ne yapabiliriz, bunu yorumlara yazan bir arkadaşımıza harbi hani güzel bir şey yazarsa, benim de hoşuma giderse videoda kanalını şey yapacağım, tanıtacağım ve abi hani videoda teşekkür edeceğim ona baya hani baya baya ya mutlu edeceksiniz beni kısacası. Hani hoşuma gidecek bir şey olursa abicim dediğim gibi onun kanalını videoda tanıtacağım. <clears throat> Yani güzel bir şeyler bırakın yorumlara. Hop. Şunu şöyle yapalım. Anlamamış olabilirsiniz abi. Ben tekrar diyeyim en iyisi. Gençler bakın yorumlarda mesela konuşamadım. Gençler bakın yorumlarda, tamam mı? Yorumlarda eğer hoşuma giden bir şey olursa, yani hoşuma gidecek bir şey olursa derken yorumlarda abi hani şunu yapın ya diyen arkadaşlardan bir hoşuma giden birini seçeceğim abi. Kanalını videoda tanıtacağım ve ismini falan söyleyeceğim. Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda bakalım isteklerinizi yazarsanız mutlu olurum abi. Kısacası isteklerinizi yazın abi. Aranızdan beğendiğim bir kişiyi seçeceğim ve videoda kanalını tanıtacağım, ismini söyleyeceğim. Yorumlarınızı da bekliyorum abi. Sonunda diyebildim. Şimdi bunları eve götürelim abi. Videoyu da sonunda bitirelim. Dediğim gibi hani şu an yapacak bir şey yok. İsteklerinizi yorumlarda bekliyorum abicim. Hemen şunu şöyle götürelim bakalım. Hop. Bu arada render kalitesi daha iyidir umarım. Çünkü biraz daha 60 FPS'e sabitledim.
Tamamdır abicim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Bu videoyu da tam tamına 200 like, 250 like bekliyorum. Hoşçakalın ve bye.